Çerkezköy Belediye Meydanı'nda devam eden Meydanaltı Otoparkı projesi kapsamında ekiplerin kazı yaptığı sırada kepçe şebeke su borusunu patlattı. Borudan akan su bazı cadde ve sokakları göle çevirirken patlayan borunun değiştirilmesi için TESKİ ekipleri çalışma gerçekleştirdi. İş yerleri göle dönen esnaf ise TESKİ ve belediye ekiplerine tepki gösterdi. Geçtiğimiz günlerde startı verilen Meydanaltı Otoparkı için çalışmalar devam ederken Çerkezköy Belediye Meydanı'ndaki Edip Sokak üzerinde TESKİ ekipleri çalışma yaptığı esnada kepçe ana isale borusunu patlattı. Patlak nedeniyle akan su belediye meydanı başta olmak üzere Atatürk, Öztrak, Malkoçoğlu ve Güveniş caddelerinde su birikintisi oluşturdu. Öte yandan Öztrak Caddesi'nde yoğunlaşan su nedeniyle bazı sürücüler ilerlemekte zorlandı. Özellikle Edip Sokak üzerinde bulunan esnaf yaşanan patlak nedeniyle zor anlar yaşarken iş yeri sahipleri ve çalışanları suyun iş yerlerine girmemesi için bir dizi önlem aldı.